Maaşının on beş milyon euro olduğunu iddia ediyor. Buna dair aldınız mı arkadaşlar? Kısmı. Onu da alalım. Ya Saint Maximin diyor ki be, benim maaşım on beş milyon euroydu. Ben bu paramın tamamını Fenerbahçe'den aldım. Bak bu da bir skandal. Arkadaş, Fenerbahçe'nin resmi açıklaması vardı yanlış hatırlamıyorsam. sekiz milyonu aldık diyordu. sekiz milyon euroyu aldık diyordu. E siz sürekli maaş, hani borsaya açık şirkettiniz. Hani borsaya açık şirket olduğu için Galatasaray maaşları yanlış açıklarsa sorumluluğu vardı. Manipülasyon oluyordu. E siz yanlış açıklamışsınız. Öyle diyor Saint Maximin, ben demiyorum, öyle diyor adam. Ben demiyorum, o diyor. Kendi profesyonel futbolcunuz diyor ki ben on beş aldım. Bu da yine araştırılması gereken çok önemli bir husustur. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani. Ne demek ya? Ben halka açık borsada işlem gören bir şirket olacağım. Hani söylemedin eyvallah. Ama sekiz diyeceğim on beş çıkacak. Öyle bir dünya yok. Sen resmen kulübün giderleriyle ilgili yanlış tablo oluşturmuş oluyorsun. Resmen yanlış belge oluşturmuş oluyorsun. Şimdi alabiliriz mi o kısmı? Tamam. Onu alalım lütfen. Şimdi burada önemli iki tane hukuki kısım var. Bir doping açıklaması. Bu zaten bunun uluslararası boyutu var. Bu alelade bir şey değil. Yani Fenerbahçe'de her futbolcu, bakın doping kullanmıştı demiyorum. Potansiyel doping kullanma adayıymış bütün sezon boyunca. Belki futbolcunun da haberi yok. Bunu ben demiyorum. Allan Saint Maximin diyor. Ama kusursuz sorumluluk ilkesi gereği ben almadım. Ama bunu Mourinho'ya söyledim. Mourinho'nun da neydi? Ne anlatmıştık? İhbar etme sorumluluğu var demiştik. Saint Maximin, Fenerbahçe'de oynadığım bir sezonluk dönemde yaklaşık on beş milyon euro maaş kazandım. Bu tutarın tamamı Fenerbahçe tarafından karşılandı. sekiz milyonluk açıklama var mı elimizde? Hadi buyur buradan ya. Kap bildirimi. Profesyonel futbolcu Allan Saint Maximin'in geçiş transferi konusunda kulübü ve kendisiyle anlaşmaya varılmıştır. İmzalanan kiralama sözleşmesi kapsamında Al Ahli kulübüne toplam sekiz milyon avro dört eşit taksitte ödenecektir. İlgili sözleşme uyarınca oyuncunun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda alacağı maaş El Ahli kulübü tarafından karşılanacaktır. Yardım yatırımcıların bilgisini sunarız. E şimdi hangisi doğruyu söylüyor? Hadi buyur buradan yak. Hangisi? Bak bu da bir hukuki skandaldır. Bu da bir hukuki skandaldır arkadaşlar.
Sen borsada işlem gördüğün için kamuoyunu aydınlatma platformuna bilgi veriyorsun. Futbolcu başka bir şey söylüyor. Sen başka bir şey söylüyorsun. Sen sermaye piyasası kanununa tabisin. Sermaye piyasası kuruluna tabisin. Yani şimdi ben açık konuşayım. Beşiktaş'ın yöneticisi olayım, Galatasaray'ın yöneticisi olayım, Trabzon'un yöneticisi olayım. Bir dakika ya derim ya. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz? Hani haksız rekabet oluşturuyor diyordunuz? Hani transfer limitinde yer açıyor diyordunuz? Ya var ya, başkasıyla itham ettiğiniz bir şeyde sizde çıkmıyor olsun diyeceğim. Beyan üzerinde konuşuyorum. Hukuken görmek de isterim bunları gerçi. Hukuken elimizde somut belgede görmek isterim. İnşallah birileri ihbarda bulunur da bu yargılamaların sonucu çıkarsa. Olması gereken de budur. Masaya yumruğunu vuracaksın arkadaş. Diğer kulüpler için söylüyorum. on beş verecek, sekiz açıklayacak. Hadi ya. Öyle bir dünya yok. Böyle bir kulüp anlayışı yok. Eğer böyle senin önüne geçiyorsa hadi hodri meydan demen gerekir. Şimdi diğer husus zaten uzunca anlattık. Adam doping aldığını ikrar etmiş. Özür diliyorum, doping teklif edildiğini ikrar etmiş. Oyuncunun beyanı var. Ne demiştik? Kusursuz sorumluluk gereği kendi almadı ama kendisine bunu teklif edenler sorumludur. Şu an bu soruşturma sebebidir. Kendisine kim doping teklif ettiyse onlar o cezayı alır çünkü. Fenerbahçe'nin profesyonelleri doping teklif etmiş diyor. Ben demiyorum. Kim diyor? Allan Saint Maximin, Fenerbahçe'nin profesyonel futbolcusu söylüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir herkesten ricam, yayınımıza bir like atabilir mi? Bir de kanalımıza abone olabilir misiniz? Şöyle bir iki yüz elli altı bin, iki yüz elli yedi bin aboneyi bir bulalım istiyorum. iki yüz elli yedi bin aboneyi bulalım istiyorum. O yüzden herkesten ricam lütfen yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması. Türkiye'de konuşulmayanları konuşuyoruz. Canberk saçmalama, röportajdaki çevirme yanlış diyorsun. Saçmalıyorsun. Seni de geçici olarak engelliyorum. Bunların doğru olduğu çıktı orada. L'Equipe'te şu anda manşet Allan Saint Maximin. L'Equipe'te şu anda manşet. Hadi buyur buradan yak. Biraz süper chat okuyayım.
Üzerine konuşalım. Kandilli A Z Doing Bahçe demiş. Kandilli A Z her tarafı neyse. Onay Genç Türk açıklamaların hepsi Twitch'te var. Sadece, sadece doping değil on beş milyon net kazandığını da açıkladı. Murat Yavuz Çelik, Gümüş grubuna hoş geldin. Mustafa Yunus Durusoy teşekkürler. Pala demiş ki maaş konusunda atlamayalım. sekiz milyon euro açıkladılar ama on beş milyon euro kazandığını söyledi. Arif Okuyucu demiş ki selamlar Bışar kardeşim. sekiz değil on beş diyorlar, ne diyorsun? Olayı bence iyice ince, incelemesinin eğrisi doğrusu tam bir skandal. Pala demiş ki üç Temmuz şimdi dört Temmuz doping dosyası. Pala demiş ki çarşıdan aldım sekiz eve geldim on beş acaba kimdir? Pala demiş ki Onay Gençtürk teşekkürler. Pala yine demiş ki L'Equipe resmi sayfasından haber yaptı Fransa'da şimdi demiş. Geldiğimiz nokta bu arkadaşlar. Şimdi Samet senden ricam Fenerbahçe'nin yine e, seçime ilişkin açıklamasını alabilir misin? Onu bir getirelim ekrana lütfen. Az önce bir abonelik istedik. Şimdi bazı arkadaşlarımız yine başlamış, yok Fenerbahçe düşmanımızın şudur budur. Arkadaşlar Fenerbahçe düşmanı değiliz. Ama bir ortada bir vehamet oldu aşikar. Fenerbahçe'den seçim tarihi yirmi bir Eylül. Ali Koç yönetim kurulumuz seçimli olağanüstü genel kurulunun on üç on dört Eylül tarihlerinde yapılmasına, ilk toplantı yeterli ço- yeterli çoğunluğun sağlanmaması durumunda ise kongrenin yirmi yirmi bir Eylül tarihinde gerçekleştirilmesine karar vermiştir. Daha biraz daha uzun bir açıklamaydı bu özeti sanırım değil mi? Evet. Haydi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dün yaptığımız yayında demiştik ki Fenerbahçe kulübü artık resmi olarak seçime gidecek dediğimizde ıkmık diyenler görmüş oldular. Arda Ardalı Jose'yi gönderememe sebepleri de bu. Onda ne sırlar vardır? Çok doğru. Sevgili Serdar Ali Çelikler abim diyeyim. Böyle bir yayın yapmıştı. Hatırlıyorum. Demişti ki Jose Mourinho'nun da gönder gitmemesi, ayrılırken konuşmaması için ekstradan bir tazminat talebi var. Hani on ikiyi alırım, konuşmayayım diyorsanız da bir beş alırım. Yoksa konuşurum. İşinize gelirse. Bak Jose'nin direkt Jose'ye bir kusma var. Allan Saint Maximin'den Jose'ye bir kusma var. Onu söyleyelim.
Şimdi Fenerbahçe'nin artık nur topu gibi önünde Eylül ayında da bir seçim var. Önünde artık bir seçim var ama bak yarın öbür gün Edin Dzeko da konuşabilir ha, ben size söyleyeyim. Tadiç de konuşabilir. Onlar daha karakterli belki ama konuşabilir yani. Belli ki Fenerbahçe'de bazı şeyler olağan dışı mı gelişmiş diyoruz bunları gördükçe. Şimdi sevgili Samet, fikstürleri de bir alabilir miyiz? Fenerbahçe'nin fikstürü, Galatasaray'ın fikstürü. Bir onlara da bakalım. Fenerbahçe için fikstür tabii çok önemli. Özellikle ilk beş hafta. Ağustos başı ve Eylül'ün yirmisine kadarki süreç çok önemli. Neden? Şundan dolayı, eğer Fenerbahçe o dönem beşte beş ya da oynarsa altıda altı ile giderse başka bir şey. Ama Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Yarın böyle iyi kötü gidiyor, başka bir şey. Tam Ali Bey'in istediği şey. Yani biz altıda altı yaparız. Şampiyonlar Ligi'ne katılırız. Öyle gideriz. Planlama bu idi. Tabii ama şimdi bir değerlendirelim. Olası fikstürde ne çıkar, ne çıkmaz. Ya bugün bu arada Hulusi Belgün'ün şöyle bir açıklamasını gördüm. Korkunç saçma sapanlık seviyesi. O da ne? Vay efendim, e, Fenerbahçe e, iki yıldır işte Galatasaray ya ilk yarıda içeride şey e, kendi evimizde oynuyoruz falan. Eğer bu gerçekse manasız bir açıklama yani. Manasız bir açıklama yani. Abi Galatasaray'a sorsan iki yıldır kendi evinde kazanamıyor Galatasaray zaten. Kadıköy'de kazanıyor sürekli. Galatasaray'a sorsan neredeyse artık Kadıköy'de oynayalım diyecek yani. O noktaya gelmiş durumda. Verebiliyor muyuz arkadaşlar dop şeyleri? Dopingleri <laughs> diyorum. Fikstürü verelim. Ben de biraz chat okuyayım o sırada. John Duran bu olaydan sonra vazgeçerse sen o zaman gör. Cino aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Senle aynı şeyi düşündüm. Acaba bu olaydan sonra bir şey olur mu? Galatasaray'ın fikstürü Gaziantep, Karagümrük, Kayseri, Rize, Eyüp, Konya diye devam ediyor. sekizinci hafta Beşiktaş'la derbi evinde oynayacak. Yine bakıyorum on birinci hafta Trabzon'la derbi evinde oynayacak. on dördüncü hafta Fenerbahçe'ye deplasmana gidecek Galatasaray derbilerde. Verelim sevgili Samet Fener'in fikstürünü.
Tamam, ona da bir bakalım hemen. Galatasaray'ın açıkçası Antep deplasmanı zordur. Onu söyleyelim. Karagümrük de nasıl hazırlanacak onu bilmiyorum. Kayseri ikinci yarıda çıkış yapmıştı geçen sezon. Aynı çıkışı sürdürebilir mi? Hocalarını kaybettiler. Konya ne yapar? Nasıl hazırlanır? Daha çok erken. Yönetim değişikliği vardı orada da. Eyüp biraz Eyüp bana Adana Demir vibe'ı veriyor. Sanki onlarda da ciddi bir düşüş olacak gibi geliyor. Hem hoca profili hem yaptıkları transferler biraz daha düşük profile doğru çektiler. Geliyor mu Fenerbahçe? Yani dolayısıyla Galatasaray'ın ilk Antep deplasmanı biraz riskli. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Alanya evinde, Göztepe deplasman, Kocaeli evinde, Gençler Birliği deplasman, Trabzon evinde. Yani Fenerbahçe şu fikstüre bakarsan beşte beş yapabilir. Trabzon belki evinde daha önce yendi ama riskli. Mesela Ali Bey eğer Trabzon mağlubiyetiyle seçime giderse başka bir şey konuşulur. Yani hiç önemsiz olmaz. Yani hiç önemsiz diyemem ben oraya. Bak beşte beş giderse başka bir şey konuşulur. Deplasman olarak Göztepe deplasmanı her zaman zordur. Geçen sene de yanlış hatırlamıyorsam ikinci haftada Göztepe deplasmanına gittiler. Gençler Birliği deplasmanı nasıl olur? Takıma bağlı biraz ya. Hani bir Ankara Gücü deplasmanı diyemem oraya. Ama ilk beş maçın üçünü evinde oynamak Fenerbahçe için bir avantaj. Ya burayı beşte beşte geçmek isteyecekler tabii haliyle. Bakalım. Hayırlara vesile olsun diyelim inşallah. Yeni sezonumuzda arkadaşlar. Transferde bir hareketlilik yok ne yazık ki. Onu söyleyelim. Ee, bir farklılık yok, bir hareket yok. Ama Maximin olayı, Saint Maximin olayı çok su kaldırır, çok su götürür.